Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Fightcade favori bölümlerimizdeki oyunlar tüm hızıyla devam ediyor. Hatırlarsanız geçen bölümde Waku Waku 7 oynadığımı söylemiştim ve neydi o kızın ismi? Şimdi çıkacak. Neydi la ismi? Ha, şu kız. Dilimin ucunda Arina. Evet, Arina ile oynamıştık. Güzel bir bölüm olmuştu. Şimdi sırada Rai ile oynayacağımı söylemiştim. Ondan sonra Rai de güzel bir karakterdi. İşte şu karakter Rai ile oynayacağımı söylemiştim. Hemen jetonumuzu atalım. Hemen şöyle Rai'yi seçelim. Bayıldı. Güzel. Böyle Rai'de de dediğim gibi Street Fighter tarzı böyle Ryu Ken karışımı bir şey. Gel şöyle bir süper yedireyim sana. Şöyle bir de bomba atayım. Bunun iki farklı süperi var ama şu fatal olayını bir türlü yapamadım. Nasıl oluyor bilmiyorum da. Şöyle geçişleri de izleyelim yine. Güzel oluyor.
稲妻クラッシュ。
Şöyle ye şunu. Şu süper barı biraz dolsun da başka bir şey deneyeceğim. Belki o fatalı yapabilirim. Acaba şöyle tuşa mı basılı tutacağım? Neyse deneyeceğiz. Toplamda son final boss'uyla birlikte 7 kare boss'tan 7 düşmandan oluşan bir oyundu.
負けちゃった。
Çok enerji götürüyor. Sanki. Bonus. <laughs> Kum torbasıyla dövüşüyorduk arkadaşlar. Geçen defa bize vurmuştu ama bu defa vuramayacak. Çünkü süper yapıyorum. Az çok buraları öğrendik yani. Ama bonusunda böyle olması güzel olmuş ya. Bence hoş yani. Ha gene geldi hizmetçi. Kız sen yine mi çıktın karşıma? Vay, korunmayı da öğrenmiş ha. Gel buraya şöyle. Sana bir süper yapayım ben. Ha böyle de bir süper yapıyormuş.
Ha, havadan da atıyormuş bomba. Aa, bak ben bunu geçen sefer de yedim. Bu sefer yemem abi. Bu arada odaya bir karanlık çöktü ama. Arena. Müziği güzel la burada. Bir bakayım bu arada görüntüye. Evet, biraz kararmış. Süper yaptı. Bu nasıl bir şey acaba? Süper yapma bokuna. Ha, aynı süpermiş. Ha, iki tuşa basınca da yapıyormuş. Öyle ileri geri bomba yapmamıza gerek yokmuş abi. Mouse'u da çekelim şuradan. Ha, şu küçük çocuk geldi. <laughs> Şuna bakar mısın ya? Güzel. Kalk kalk diyor bak.
<laughs> Ağlıyor. Kızım kim dedi sana küçücük boyundan gel buralarda dövüş diye. Ağlarsın böyle işte. Git de bunda oyna. İkizimiz geldi. Yeseydin iyi olurdu. Rai wins. Oho, süper yenildi bize, helal olsun. Bize yapalım. Bunu nasıl yapıyor acaba? Evet. Sanırım son final boss'undayız şimdi. Hatırlarsınız şöyle bir hala o karakterin adını hatırlayamadım ama ya bu mouse ne geziyor burada ya? Şu toplar geliyordu, yerleşiyordu. Ama güzel bir oyun olmuş ya. Sevdim yani ben. Hoşuma gitti. O yüzden Rai ile de çekmek istedim. Hani böyle devamını çektiğim çok nadir oyunlardan. Şimdi ben içerik zenginleştirmeye çalışıyorum. Böyle her oyundan böyle birer karakterle oynuyorum. Yarın öbür gün hani istekleriniz olursa oynatma listesinden tabii ki diğer karakterlerle de oynayabilirim ben. Evet.
Sakız gibi çiğniyor bizi ya. Çiğnedi götünden çıkardı bak. Bak bak bak. Oğlum dur. Bir süper yapacağım lan sana. Gel şöyle bir tane daha ye. <clears throat> Altı vermeyeceğim yani sana. Güzel. Az daha gidiyordu ama. O tekmeyi yemeseydi gitmiştik. Gel. Bak. Ha, sıçarsın bugün pezevenk. Ha, böyle süper yersin. Evet. Tekrar geri eski halimize döneceğiz. Ya işte şu ne diyorlardı buna da ya, ismini de unuttum. Dilek derisi mi? Ya işte onu onunla aynı seviyeye hazırlıyor, bilmem ne yapıyor. İlk bölümde görmüştük. Rai karakteriyle de bu oyunu oynamış olduk. Evet, izleyelim sonunu. Aynı şekilde buna da teşekkür ediyor falan. Bizi kurtardın diyor. Arena gelecek mi acaba? Arena'nın sonunda Rai karşısına çıkıyordu ve Rai'ye bir tane ağzına bir tane tekmeyi koyuyordu ama bakalım. Herhalde gelmeyecek Arena. Adam bisikletçi ya. Zamanında arkadaşlar bu bisikletlere az heves etmedik yani. Eminim birçok kişi heves etmiştir yani bu bisikletlere. Toplamda bir puan veriyor. 1 milyar 374 bilmem neydi.
Evet, Rai karakteriyle de oynamış olduk. Bu oyun için başka oynamamı istediğiniz karakterler varsa lütfen yorumda belirtin. Oyunu bilenler, Atari salonlarında oynayanlar veya şu an hala evlerinde oynayan koca bebekler. Sizden de yorum bekliyorum. Ben şu karakteri, şu oyuncuyu daha çok, daha iyi oynuyorum diyenler varsa tabii ki konuşamadım da bir ara. Bekliyorum yorumlarda. Oynamamı istediğiniz karakter olursa da bunu belirtebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medyada bizi Karakan Oyunda adıyla bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni içerik videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim.